Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
Evet.
Çok güzel. 3 Kasım 2023 dersimizi işliyoruz arkadaşlar. Gastronomi ve mutfak sanatlarına giriş dersimiz. Geçen haftalarda ne görmüştük? Gastronomi ve mutfak sanatlarına giriş kapsamında gastronomi tanımları yapmıştık. Gastronominin diğer bilimlerle olan ilişkisini incelemiştik. Burada da biraz örgütsel yapı, mutfakta ne nerededir, hangi gruplar neyi ifade eder diye göreceğiz. Önce bir işletmenin tanımını yapmamız gerekecek. Üretim faktörlerini planlı ve sistemli bir şekilde araya getirerek mal ya da hizmet üretimi amacı güden üretim birimine deniyor. Örgütlenmiş bir grupta görev alan ve bu görevi yerine getiren kişiye veya kişilere yönetim organları denir. Burada tabii üst amir, ast ilişkileri var arkadaşlar. Ast ve üst ilişkileri yönetim faaliyetlerinin temelini oluşturuyor. Yönetici kar ve riski başkalarına ait olan mal veya hizmet üretmek üzere üretim faktörlerini uyumlu bir şekilde bir araya getiren ve bunları belirli bir ihtiyacı karşılama amacına yönelten ve yönetim işini bir meslek olarak yerine getiren kişi diyebiliyoruz. Örgüt yapısı neymiş peki? Bir işletmenin amaçlarını gerçekleştirmek üzere bireyleri, faaliyet birimlerini ne şekilde bir araya getirdiğini tanımlayan yapı arkadaşlar. <coughs> Turizm işletmelerinde mutfak örgüt yapısı kavramıyla anlatılmak istenenler aşağıdaki gibi sıralanabilir. Mutfağın amacı doğrultusunda mutfakta yerine getirilmesi gereken işler. Bu işler yemek üretimini temin edebilmek için yiyecek malzemelerinin satın alınması, teslim alınması, belirli sürelerle belirli ısı derecelerinde depolanması, hazırlanması, pişirilmesi, servise sunulması, üretim sonrası mutfağın ve mutfak araç gereçlerinin temizliği şeklinde sıralayabiliriz. Peki mutfak bölümü olarak ne var arkadaşlar? Yönetim fonksiyonlarımız vardı. Planlama, örgütleme, yöneltme, koordinasyon, kontrol diyoruz biz bunlara yönetim fonksiyonlarına. Bir kararın nasıl uygulanacağına veya bir amacın nasıl gerçekleştirileceğine dair bir yol haritası demiştik. Örgütlemeye baktığımız zaman ise bir işletme içinde kimin hangi görevleri yerine getireceğine, kararların nerede alınacağına, kimin kime rapor vereceğine ve kuruluşun farklı bölümlerinin ortak bir hedefe ulaşmak için faaliyetlerini nasıl koordine edeceğine karar verme sürecini ifade eder. Yöneltme ya da yürütme, çalışanların motive edilerek işletme amaçlarına yönelik hareket etmelerini sağlıyor. Peki çalışanlarımızı nasıl motive edebiliriz?
Eşgüdümleme var arkadaşlar. Örgüt çalışanlarının örgütün amaçları için ortak bir çaba içerisinde olmaları. Bunun için bir milli bayram tabii ki daha aktif çalışmanızı sağlar, milli bilinç oluşturulur. Kontrol denetim dediğimizde işletme performansını hedeflere göre izleme, hedeflere ulaşılmadığında müdahale etme ve düzeltici eylemde bulunma süreci diyebiliriz. Yöneticilerin işletmenin bir stratejiyi uygulamada ne kadar başarılı olduğunu izlemek için planlarla performansını karşılaştırması işlemi arkadaşlar. Peki mutfak bölümlerinde bir tesellüm var, teslim alma. Burada aldığımız gıda ürünlerinin uygunlukları tespit edilir. Ürünlerin teslim alındığına dair formlar oluşturulur. Ürün fazlalıkları iade edilir. Eksiklikler tedarikçiye bildirilir. Bunlar önemli. Biz bugün mutfağımızda bunları yapıyoruz. Tedarikçiyle anlaşılan fiyat ile faturalar karşılaştırılır. Bunu da yapıyoruz. Teslim alınan ürünlerin çalınmaması ve bozulmaması için depoya götürülmesi ve kilit altına alınması sağlanmalı. Örneğin arkadaşlar sınavda soracak olursak mutfak bölümlerinden teslim almanın görevlerini yazınız şeklinde size bir soru sorabilirim. Aklınızda bulunsun. Depolama bölümü de olabilir. Satın alınan mallar kayda geçirilmeli. Depodan çıkarılan mallar kayıttan düşürülmeli. Eldeki mevcut stoklar hesaplanmalı. Fazla stoklamadan korunmak ve uygun değer stok seviyesinde sürekliliği sağlayabilmek amacıyla depo memurunun yeniden sipariş vermesi sağlanır. Malzemelerin öncelik sırasına göre tarih etiketiyle birlikte depolara konulması sağlanmalı. Etiketleme malzemelerin karıştırılmaması için de önemlidir. Ağır malzemeler hafiflerin altına konmalı. Böylece hafif maddeler ezilmez. Depodaki pahalı ürünler kilit altında tutulmalı. Zaman ve enerji tasarrufu amacıyla depolar tesellüm alanına yakın olmalı. Depolar iyi havalandırılmalı. Sıcaklık ve nem kontrol altında tutulmalı. Raflar paslanmaz çelikten yapılmış olmalı. <clears throat> Başka ne diyorduk? Zemin ve duvarlar seramik olmalı demiştik arkadaşlar. Öyle şeyler var. Ay, şunlar o kadar fazla yer kaplıyor ki. Gerçekten ne siz görebiliyorsunuz ne ben görebiliyorum notumu. Hazırlık ve pişirme bizim daha çok aktif olduğumuz bir yer burası arkadaşlar. Sizin yazdıklarınıza bakamadım. Dersle ilgiliyse bakarız. Yiyecek malzemeleri pişirmeye hazır hale getirilmeli. Bu nedenle bu bölümün pişirme bölümüne yakın olması gerekir. Pişirme bölümü de sizin çok aktif kullandığınız yer. Her türlü yiyecek malzemelerin pişirildiği alanlardan oluşuyor. Genellikle mutfağın orta kısımlarında konumlandırılmış durumda oluyor. Peki hazırlık ve pişirme bölümü neyden oluşuyor? Sıcak mutfaktan, soğuk mutfaktan, pastaneden, kasaphaneden, sebze hazırlama bölümü, kahvaltı hazırlama bölümü, bulaşıkhane bölümünden oluşuyor.
Peki sıcak mutfakta neler yapılıyor arkadaşlar? Bunlar sizin bizatihi bilmeniz gereken şeyler. Çünkü bunları yapacaksınız. Ticari mutfaklarda en ağır yükü sıcak mutfak alır. Bu doğru. Soslu ve sulu yemekler yapacaksınız. Garnitürler, çorbalar, et suları, pilavlar, makarnalar, sıcak balık yemekleri, kebap, ızgara, haşlama, derin yağda ve tavada kızartma. Burada 10 tane saydıysak en az 5'ini sözle söyleyebiliyor olmanız ve yazıyla yazıyor olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Sıcak mutfakta sos aşçısı, sebze aşçısı, çorba aşçısı, ızgara aşçısı görev almakta. Sıcak balıkların hazırlanması durumunda balık aşçısı da sıcak mutfakta çalışmakta. Sıcak mutfak turizm işletmeleri mutfaklarında çoğunlukla mutfağın orta kısmında konumlandırılmakta. Ayrıca sıcak mutfağın servis alanı ile bağlantısının olması gerekir. Bu bölüm yoğun şekilde pişirmenin yapıldığı alanları kapsadığından fırınlar, ocaklar, basınçlı tencereler, ızgaralar, fritözler ve benzeri donanımlar buradadır diyebiliriz. Peki soğuk mutfak derken
Size sıcak mutfak yemeklerini anlatıyor hoca. Gelin dinleyin. Şurayı açayım.
Ya.
zeytinyağlılar, soğuk etler ve benzeri. Söğüş buraya girer arkadaşlar. Hani İzmir'de söğüş var ya, sakatat, dil vesaire yapıyorlar.
Ne?
Soğuk sosların ve salataların yağdan ve buzdan, heykellerin, sebzelerden
Bir tane
Göbek mi?
süslerin hazırlandığı bölüm.
Yok.
Şuradan böyle şöyle tutacağım böyle.
Değildir de şey güzel.
Hoparlörü kapatırsanız
Nasıl mi?
Onu
mikrofonunuzu kapatın.
İnce şeker gibi gibi. Kendi de yapabilirsiniz.
Ha yapar.
Dediğin kendisi
Güler Hanım,
Yani şey bacağından da yapar. Kolundan yapamaz. Yani göbekten de yapabilir, bacaktan da yapabilir.
Göbekten yapabilir abi.
Tabii yapar.
İyisi bacak.
Bacaktan daha rahat yapar.
Güler Hanım,
Değil mi?
Göbeği belki şey yapamaz. Ama değil yani.
mikrofonu kapatır mısınız lütfen? Güler Hanım, mikrofonlarınızı kapatın lütfen. Soğuk mutfak aşçısı veya şefi olarak adlandırıyoruz soğuk mutfakta çalışanı. Ayrıca mezelerin hazırlanmasından sorumlu meze aşçısı, soğuk balık yemeklerinin hazırlanmasından sorumlu balık aşçısı görev yapıyor arkadaşlar. Soğuk mutfakta yer alan başlıca donanımlar ise çalışma tezgahları, evyeler, mikser, dilimleme makineleri, blender ve benzeri. Soğuk mutfak çoğunlukla sıcak mutfağa yakın bir şekilde konumlandırılıyor. Böylece soğuk yemeklerin hazırlanmasında gerçekleştirilmesi gereken pişirme işlemleri sıcak mutfakta kolayca yapılabilmekte. Ayrıca soğuk mutfak ile sebze hazırlama bölümü de bağlantılı olmalı arkadaşlar. Sebze hazırlama bölümünde ayıklanan, yıkanan, doğranan sebzelerin önemli bir kısmı soğuk mutfakta da hazırlanıyor.
Sebze hazırlama bölümüyle bağlantısı olması gerekiyor demiştik. Mutfaklarda bu bölümün mutlaka planlanmış olması gerekiyor. Sebze deposunun hemen yanında bulunmasında fayda var. Planlı bir sebze hazırlama bölümü sebzelerin pişirme alanlarına toz, çamur ve kir taşınmasının önüne geçebilir. Sebze hazırlama bölümünde sebzeci adı verilen mutfak çalışanları görev yapıyor. Burada soyma makinesi, dilimleme, doğrama, sebze yıkama makinesi, sebzelerin yıkanacağı evyeler bulunuyor arkadaşlar. Bir de bizim çok sevdiğimiz pastane bölümü var. Türkler de buraya aşinadır ve özellikle kadın şeflerimiz pastane alanında kendilerini yetiştirmeyi çok önemsiyorlar. Çeşitli ekmeklerin pişirildiği bölüm. Pastane bölümünden sorumlu kişi şef pastacı ve pastane şefi olarak adlandırılır. Bu bölümde ayrıca dondurmacı, ekmekçi gibi bölüm aşçıları da görev yapabilir. Bu arada benim sürem azalmış. Eğer slaytım bitmezse ben size tekrar link göndereceğim. Siz yine beni gruptan takipte kalın lütfen. Bu bölümde de hamurların pişirildiği fırınlar, hamur yoğurma ve açma makineleri, mikser, dondurma makineleri, derin dondurucu, küçük bir ocak, terazi, pasta kalıpları en çok görülen araçlardan arkadaşlar. Peki kasaphanede ne kullanıyoruz? Tabii ki soğuk ve sıcak mutfak en çok kasaphaneden yararlanıyor. Hani soğuk mutfakta söğüş demiştik, dana dili demiştik,
Beni geçen sene de Duygu'dan
kelle paça demiştik. Ya arkadaşlar lütfen şu mikrofonlarınızı kapatın.
Sen kalmışsın ama. Sorun mu? İlk sınavında 100 almıştım ki.
Yani gerçekten hiç dersle de alakanız yok. Başka şeyler konuşuyorsunuz.
Niye olmaz?
Ve bizle de konuşmuyorsunuz. Ne arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz, yanınızdaki insanlarla konuşuyorsunuz.
Evet. Kaç kişi 29 kişi var sanırım. 25'e düşmüş.
Çok mu şimdi mevcut?
Hmm.
Manyak.
Hepsi maruz
25 tane var.
Ders takip etmiyor da.
Bundan daha kötü yapabilir. Ve kaç tane beni öldürsün uğraşan.
Bütün grupta çok saçma konuşuyor. Tam Duygu'nun kafasındayız. <laughs> Bu daha kötü.
Duygu'nun favori öğrencisi.
Aynen hocalar şey diyor. Bundan sonra favori hocamız.
Öyle mi diyorlar?
Evet. Tamam o zaman.
Abi bunlar o kadar şanslılar ya. Ayşe'nin tanıyamadan s**tiler.
Ne yazık.
Meta oldu.
Yani bir de kimin konuştuğunu da bulamadım maalesef. Kemiklerden, sinir ve yağlardan ayrılıp parçalanmasını ve kullanıma hazır hale gelmesini sağlıyoruz arkadaşlar.
Yeme yeme kötü. Ne?
O şekilde. Kasaphaneyi de anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Fatma, mikrofonunu kapat canım. Bak sessize al kısmı var şurada. Beni sessize al var en köşede. Arkadaşlar slide kapanınca size tekrar gruptan link atacağım. Lütfen onu takip edin. Devam edelim.
Ben de bugün aşağı biraz
Ata ve çık diyor baksana.